Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir gelişmiş filtre uygulaması arkadaşlar. Advanced Filter. Çok kullanmadığımız bir şey ama e, işinize yarayabilir. Bakınız, bir veri alanım var. Bu veri alanından başlıkları birer kriter alanı gibi kullanıyoruz. Çok sayıda, çünkü şu anda bunları birçok filtre yaparak bulabilirsiniz. Bir seferde hem bu departmanda olsun, hem bu olsun, başlangıç tarihi bu olsun, bu olsun, süreler de bu aralıkta olmak üzere olan bana burada proje listesi var, getir. Demek ki çok sayıda kriteri aynı anda ve çıktı olarak başka bir yere, başka bir sayfaya alabileceğiniz bir düzenleme. Veri sekmesine gidiyorum, gelişmişe tıklıyorum. Veri alanımı belirtiyorum. Burası kaynak veri alanım arkadaşlar. Başka bir sayfada alabilirim. Ölçüt aralığı önemli. Başlıklar aynı şekilde olmak üzere, yani aynı kelimelerden. Burada bunlar yan yana V anlamında, ikinci satırlar veya'ya geçecek demektir. Yani bunların sağlayan demektir arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi hedef olarak da başka bir alan, yani burasını belirtiyorsunuz. Hepsi o kadar. Eğer tekrarlı gelmesi muhtemel bir şeyse yalnızca benzersizleri de işaretleyebilirsiniz ama burada öyle bir şey yok. Ee, tıklıyorum. Bakınız, e, gördüğünüz gibi bu kriterlere uyanlar geldi. Farklı tarihler girebilir veya buraya bir liste kutusu oluşturup o şekilde seçerekten bu alanı yeniden aynı işlemi yaparak güncelleyebilirsiniz.